Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Trollface iki, bu sefer üçüncü bölüm çekiyoruz. Hemen deminki videodan videonun üzerinden ee, bunu üçüncü bölüme çekiyoruz.
Çekiyoruz şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi demin de burada kalmıştık zaten. Hemen başlattım. Bitirir bitirmez onu YouTube'a attım zaten. Şu an atıyor. Hemen başlattım. Şu an başladı.
Bize kuş bağlamışlar bir yola bağlamışlar mı?
Şimdi ne yapacağız? Kuş. Kuşu sapanla atacağız mı? Ne yapacağız biz? Ne bu? Ne diyor bu?
Bas bakayım.
Uç. Uç git.
Bizim tuş hep bizi kurtarıyor bakalım.
Ya şekeri mi kapacağız? Ya. Zıplayacağız mı şimdi? Zıplıyor şu an. Hep tıklıyorum.
Şeyin her yerine bas şekerim.
Her yerine, her yerine tıklıyorum şu an. Her yerine tıklıyorum. Şu an zaten gözükmesi lazım.
Hayır. Baştan sona her yerine. O açılma yerlerine falan bas bakayım.
Yok ya, şerefsiz şey yapıyor bir süre. Oğlum ya ver artık be, tamam ver.
Heh.
Ha, aldık.
Ha, gülüyor. Ne oldu?
Şerefsiz tipe bak. Hadi level bitti mi? Hadi ya. Ha tamam. Bu bölümde bitirsek mi bu oyunu? Yani bu bölümde evet yirmi bölüm var.
Oyunu bitireceğiz mi acaba? Bakalım.
Ha, bitirmesi sıkar biraz.
Biz on bir, şu anda on ikiye geçtik galiba.
Aha Titanic. Oha. Yuh. Yo, daha mı gireceğiz?
Net.
Oha.
Gemi gelemedi ha.
Hayvan gibi lan.
Ne olacak şimdi?
Titanic sandım lan buradaki yazısından. Değilmiş. Ne bu? Kafa bir şey. Şimdi daha mı gireceğiz lan biz?
Trololen, Trololanik.
Ne? Ama lan. Hadi ya, bu ne oğlum ya?
Tıkla tıkla tıkla, eyvah eyvah bir şey bulacağız bulacağız.
Eyvah eyvah eyvah, gebereceğiz. Gebereceğiz. Lan şu şeyi at lan, demiri at.
Daha tıkla.
Amına koyayım.
Hadi dur.
Hadi be dur lan. Ananı sikeyim.
Lan dur, attık işte.
Hadi lan. Ya hadi. Aha sen. Ya gitti ya, gemi gitti ya. Parçalandı gitti ya. Hala mal da öyle durup dikiliyor.
Lan atsana demiri.
Hadi seni amına koydum. Sana.
Lan bağırma sen de.
Ha gitti gitti, gemi parçalandı ya.
Atmıyor demiri ya.
Aa, amına.
Ama öf öf. Böyle bölümle koyayım.
Demir atılmıyor ya.
Gemi geliyor. Evet ya. Adam ne yapacak? Üstüne mi atlayacak?
He, atlayacak ya. Aha.
Aha ne yapıyor lan bu?
Bağırıyor.
Bağır hadi kaçır lan.
Aha. Troll face'e bir şey oldu.
Hadi yavrum.
Aha. Daha gitti.
Oo kaçırdık. Kaçırdık lan.
Aslında yani kolay gibi.
Basit.
<laughs> Adam duruşa devam ediyor.
Ya böyle.
E niye bitirmedin lan?
Oğlum bitir ya.
Erken baktık bastık herhalde.
Yok lan bir daha gelmez adam.
Yok ya.
Oğlum demirini yapacağım.
Ne bileyim.
Hadi be bitsene ya. Evet. Oğlum lan niye bitmiyor bu? Niye bitmiyor bu? Oğlum niye bitmiyor bu? Oğlum niye bitmiyor? Oğlum niye bitmiyor?
En sonunda geleceğiz gemiyle. Şuraya kadar.
Oğlum niye bitmiyor?
Herhalde o zaman.
Oğlum niye bitmiyor?
Sus be.
<laughs> Ha bitti.
Anca.
Bitti be. Öf.
Bir dakika ona gitti ya.
Yuh ya. Öf kim bilir ne saçmalık olacak yine ha.
Bence.
Malca bir şey böyle. Bu sefer bir de köpekler kovalıyormuş bizi.
Ha ha kö Aa.
Köpek balığı çıktı.
Köpek dedik. Köp aynen. Bas bakayım.
Ne oğlum?
Ne oldu? Ne çıktı lan?
Ne koyayım?
Aa, yiyecek mi lan bize?
Ya.
Bize tıkla, bir şey yap.
Ay amına koyayım. Yedi ya yedi.
Orada biz, bize falan tıklasaydın. Kendimize tıklasaydın. Bir, belki bir şey olacaktı ya.
Biliyorum.
Kendimize tıklayalım bir dakika.
Tamam tıklayacağım.
Ne?
Of. Var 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 çabuk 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 lan çabuk çabuk.
Kendimize tıklayalım. Dur bir dakika. İlk önce ben kendimize tıklamak istiyorum. Tıklanıyor mu bakayım? Tıklanıyor.
Oha ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Kaçsana.
Oğlum ne bu?
Ya hep böyle bölümün. Of ya.
Köpek balığının değişik yerlerine tıkla.
Öf. Oğlum ya siyah bir şey var. He amına.
Aha! Adam çıktı. Adam kafası gördüm.
Yuh artık troll.
Aa, hayır yapma.
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Ya of ama ya.
Gördük ama adamı ya.
Ya abi.
Niye bir daha bastın ya? Basmayacaktın işte.
Ama adama bastım belki çıkar diye bir şey yapar diye ya. Öf. Ya tıkla ağzı açılsın şu adama. Dur. E, iyice bir ağzı açılsın sonra adamın kafasına tıkla. Şu siyah yere tıkla. Amına koyayım. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Siyah yere tıkla oğlum. Nereye tıklıyor?
Bilmiyordum. Ya siyah yere tıklayacakmışık.
Of of. Uykum geldi ama.
Siyah, tam siyah yere.
Evet. Aa, bak açılıyor bak, dikkat et.
Bir dakika, sakın basma, sakın basma.
Ben basacağım. Ben basacağım.
Basma. Basma. Ne oluyor?
Ne bileyim ama.
Niye boynu uzadı bunun? Lan. Lan köpek balığı çıkıyor.
Oha. Oha, kapışacağız mı?
He he, kapışacağız he. Şimdi sen bizden kaç şimdi.
Biz yeriz oğlum onu. Biz yeriz oğlum onu.
Yürü git.
Baksana kocamanız biz. O tövbe tövbe. Çüküm kalkmış.
Aha vallahi yedik yedik.
Yedik siktir. Ya demin artistlik yapıyordu.
Mi? Yedik yedik. Yedik. Tamam.
Of ya. Level on üç. Bunda da bir on bir dakika, on üç dakika çekeriz.
Yok yok, bunu da bitirelim, yirmi dakika falan yapalım.
Ya öyle mi yapalım? Video atmış.
Bakalım ya.
Saat var.
Saat.
Anahtar mı lan o? Vallahi anahtar gibi bir şey.
Bir dakika, kuş var burada. Abo, o ne lan? Kafayı çıkarıyor.
Saat on biri beş geçiyor.
Hop. Aha.
Aha. Yuh.
Aha saat oynuyor.
Ya oğlum ya anahtar gibi bir şey bu ya. Vallahi bak.
Dur.
Dur bir dakika.
Bir dakika ya.
Bir dakika.
on bir sıfır beş.
Dur. Bize tıkla şimdi.
Ne oldu?
Ne yapıyor? Anahtar mı? Ya abi anahtar o ya.
Ne anahtarı oğlum?
Oğlum anahtar. Anahtar gibi duruyor. Yok oğlum ne anahtarı ya. Saçmalıyorum.
Ne yapıyor bu bizim adam?
Ama ya şu kuşa bas bakayım.
Ee,
Ötüyor da gidiyor.
oğlum bu ne? Şimdi ben bunu yaparım.
Çözdün gibi. Dur bakayım.
Kolları indirelim bir. Ne yapacağı belli değil.
Yuh.
Bir dakika, bir şey var burada.
Bir dakika ben bir şey çözdüm gibime geldi benim. Bir dakika.
Şu anda.
Bu saat yedi yirmi beşi gösteriyor. Kolumuz da yedi yirmi beş gibi bir şey.
He, tabii tabii. Nerede ne
Amk ya ben de amma şey yapıyorum.
Ee, ne olacak?
Ya.
Aha.
Ne oldu?
Düğme gibi bir şey çıktı.
Bas bakayım.
Basıyoruz. İleri gidiyoruz.
Geçtik bölümü, geçtik, geçtik.
Aynen senin dediğin gibiymiş. Kollarımız da yedi yirmi beşi gösteriyor. Herhalde.
Çok haklıyım ben, çok.
Tamam tamam. Evet, akıllısın.
Salladım bir şey. Allah'ım. Bölüm mü olur ya?
Saçma sapan.
Elimizde şey göstereceğiz saat. Of, şimdi ne çıkacak ya?
Aynen, ne saçmalık. Bu ne?
Level on beş. Şunu arttır bakayım. Biraz hava ısınsın.
Hayır, arttırmadım. Mı? Başka yerlere tıklayalım. Adam so- soğuktan ölecek ya.
Ya şunu bas bakayım.
Aa! Sıcaklık arttıkça kapı açılacak mı acaba? Mı?
Oğlum ya çok şey olmasın bak.
Kapı hani buz tutması, tutması falan olmasın. Tutmuş falan olmasın?
Bak çok açma bak.
Yok, ben kendini ayarlayamıyorsun.
Gebereceğiz gideceğiz.
Dur bakayım, kapı kapı açıl lan.
Hayır lan.
Aa, açıldı.
Koş içeri koş lan, şimdi yanacağız gideceğiz ya.
Hah.
Oley be, geçtik.
Geçtik galiba. Dur bakayım.
Bu basit. Basit ya bu. Basit.
Yine ben çözdüm her zamanki gibi.
Demin ben çözmüştüm. on, on dakika çekiyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bunda yirmi dakika. Aa, ne biliyorsun ya. dört bölüm sonra işte. Şimdi on altıya girdik. dört bölüm sonra oyunu bitireceğiz inşallah. Bunun biz birini
Haydi, bu nasıl bir troll lan? Yuh.
hayvan. Birinci bölüm oha seçeceğiz yani şimdi yok.
Tık.
Birinci bölümünü bile oyn bir, birinci bölümünü mü oynayacağız şimdi bunun bundan sonra?
Aa, ben vallahi basmadım. Bir de aa göremedim.
Trollface.
Kesin açık bardağı çıkarınca. Ne çıkacak lan acaba?
Bundan sonra evet Trollface'in birinci bölümünü çekeriz.
Korktum.
Post çıktı post.
Oğlum.
Ama ya takip edemiyorum ki ama.
Bu ne ya?
Ya. Bu ne ki şimdi ya? Dur kuş saldırsın bir şey yapsın.
Kuşa tıklanıyor mu? Kuş gitti. Kuş gitti.
Kuş gitti. Şimdi bulalım şu şunu. Dur bakayım ağzında mı bir şey var?
Hayır.
Dişlerine sokmam seni.
Suratına tıkla bir.
Tıklanıyor mu?
Mu? Acaba? Bas.
Bas. Hadi be. Ya aman. Hiç. Şaşırtıyor bizi. Bak kesin bir şey yapıyor bu.
Hile.
Hile yapıyor. Kes bir şeyler var. Bak bak.
Lan bu da mı? Dur, burnuna bastım.
Bir şey mi?
Aha.
Seni göt seni. Piçe bak.
Bir şey çıkıyor burnundan.
Seni göt. Oraya saklıyor bak. Bir de küfür ettiriyor.
Terbiyesiz ya.
Göt. Hı. Sen bizi mi Bile var burada. Oh.
on yedinci bölüm.
Geldi fasulyenin faydalarına.
Bu ne lan?
Aha amına koyayım, adamı çeviriyorlar.
Açsak bir şey olur mu?
Ne bileyim, aç bakayım adamı kurtar, bir şey yap. Adam
E fiş mi bu? Fişi çekek.
çek.
E hala dönüyor.
Eyvah oğlum ya, adamı. Çek şunu, bir şey yap oğlum.
Kuşa bastım. Kuş da dönüyor.
Ya senin amına koyayım, zaten bizim şeyimizi yapıyor.
Aa dur.
Şunları bir şey yapalım.
Dur dur.
Dur bakayım, şunu da şey yapayım ben. Anam. Aç amına koyayım seni. Açsana.
Vanaya bas.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Şimdi su akacak, geberecek amına koyayım.
Eyvah.
Kapağı aç, bir şey yap. Ananı sikeceğim senin kuş gibi. Of ya. Ay, buraya tıklanıyor. Düş hadi, bir şey yap ya. Açıl ya. Aman amına. Ne dü düğme bu amına koyayım, sen niye döndün?
Buraya
Ya açıl ama artık ya, yeter, adamın başını ittiniz ya, yeter.
aynı yöne aynı yöne falan çevirsek olmuyor.
Oğlum zaten aynı yönde ya.
Hayır. Kuş sen neden bir şey yap.
Ama o kuş dönünce ne olacak ki?
Ne bileyim ben.
Açıl artık, adam gitti, öldü artık. İflas adam. Evet, bir bok anlamadım ben bu bölümden ya. Şöyle basalım mı? Yavaşlıyor bu ya.
Yo.
Ya ne yapacağız ya böyle bölüm. Aha yavaşladı.
Bunları çevir falan.
Yavaşladı.
Çevir. Yok yok.
Aman sen be ya. Yeter be böyle bölümün amına koyayım. Of ya. Of of. Üç bölüm kaldı ya. Bitiremeyeceğiz ama. Yok abi yok. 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 En basit bebek oyunu diyeyim. Bebek oyununu bile geçemiyorum. Bu ne ya? Hop. Hop. Kesin bak. Biz bu videoyu burada bitireceğiz bak kesin. Bu bölümü geçemiyoruz.
Kuş sen bir şey yap ya.
Of artık nefesim kesildi ya. Yok ya, bir şeye de tıklanmıyor ki. Yok bir şey ya. Yok bir şey açılmıyor ki. Buna koyayım. Bunu mu döndüreceğiz ya? Yok, döndürüyorum, bir şey yok.
Yok ya, bu ne ya, yok. Dönüyor buraya. Adam geberdi artık. Hala dönüyor, hala dönüyor. Dön, dön.
Bitmiyor da ya.
He, fişi çektik ama bu şeyi şey yaptık. Hiç ne faydası var? Dön, dön. Ne yapıyorum ki şimdi ben böyle bekliyorum. Daha videoyu bitireyim. Bu boşuna şey yapıyorum. Allah Allah ya.
Ha dur. Durmadı.
Yok abi ya. Dur dur.
Durmadı, durmadı oğlum. Ne durması?
Ama lan demin öbür türlü dönüyordu şimdi. Ne oluyor buna ya? Ne yapıyorsun? Öf, nefesim kesildi. Öf ya. Dur şöyle bir şey yapalım şöyle.
Aha.
Oha, ne oluyor amına koyayım? Duruyor.
Aha.
Durdu. Bir daha deneyelim.
Hayır yapma. Basılı tutuyordun galiba. Tut bir daha tut. Basılı tut.
Tutuyorum. Hadi be, yavaşla artık be.
Bırak tekrar şey yap. Hayır şu anda hala dönüyor.
Hadi be.
Durdu.
Aha. Durdu valla.
Hani durdu? Nerede durdu?
Ha amını sikem be.
Adam sadece güldü.
Öf. Amını sikem be. Hadi ha. Amını sikem. Gülme amını. Amını sikem. Şöyle amını.
Oğlum niye durmuyor bu?
Tövbe. Yok ya. Ben dedim bak. on birinci dakikadan beri bununla uğraşıyorum.
Gülüyor ama devam ediyor.
İşte ibnelik var. Bunları çevir. Of ya. Ya keşke bölüm atlayabilsek, bir şey yapabilsek ya. Yok ya, biz bununla uğraşırsak sabaha kadar şey yapamayız. Ama basılı tutuyoruz. Öyle olması lazım ama ya. Niye olmuyor? Öf. Şöyle dur bakayım. On ses geliyor. Durdun mu? Siktir. Bir daha deneyelim hadi. Hadi ol bu sefer.
Oğlum niye böyle yapıyor bu ya? Lan.
Demek ki böyle olmuyor.
Sol, sağ tarafta bir de sol tarafta izler çıkmaya başladı.
Ne izi ya?
Lan bu yeni geldi şu.
Hayır.
Ha. Ama aslında bak bu böyle duruyor bence ama biz yapamıyoruz bunu. Evet. Yeter. Ben burada kesiyorum, yeter. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.